Misconception ne demek? Öyle bir örnek vereceğim ki asla unutmayacaksın. Hani bazen toplumun büyük bir kesimi bir bilgi yanlış olsa bile onu doğru sanar ya. İşte bu yanlış kanıya misconception denir. Örneğin Türkçemizde şöyle bir işaret var. Artık buna şapka mı dersiniz, düzeltme işareti mi dersiniz orasını bilemeyeceğim. Ama hepimizin duyduğu bir mevzu var ki o da bu işaretin kalkıp kalkmadığı. Lütfen artık şuna bir son verelim. Şapka hiçbir zaman kalkmadı ve kalkmayacak da. Ha, kullanıp kullanmamak size kalmış tabi. Neyse, şimdi bu kelimeyi bir de bir cümle içinde kullanalım ki pekişsin. Yaygın yanlış kanıya rağmen şapka Türkçeden hiç kaldırılmadı. Despite the widespread misconception, circumflex was never abolished from Turkish language. İçeriğimi beğendiysen taşın altına elini koyarsın herhalde.